Sevgili öğrencilerimiz, üniversitemize hoş geldiniz. Ben sizlere Erasmus programlarımız hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Erasmus programı, öğrenci ve akademisyenlerin farklı ülke, üniversite ve kültürleri yerinde deneyimleyebilmesi üzerine kurulmuş bir Avrupa Birliği projesidir. Türkiye Cumhuriyeti bünyesinde Erasmus programının yasal sorumlusu ve düzenleyicisi Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmakta olan Türkiye Ulusal Ajansı'dır. Erasmus, yurt dışında eğitim alma, farklı kültürlerden insanlarla ortak çalışmalar yapma, karşılıklı iyi pratikleri paylaşarak kalite ve değer arttırma odaklı bir programdır. Aynı zamanda Avrupa'daki yüksek öğrenim kurumlarının karşılıklı tanınma oranlarını arttırarak eğitim ve öğretimin gelişimine katkıda bulunmayı amaçlar. Bu bağlamda Erasmus programının desteklediği dört alan vardır. Öğrenim hareketliliği, staj hareketliliği, personel ders verme hareketliliği ve personel ders alma hareketliliği. Öğrenim hareketliliği, ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimlerinin hepsinde gerçekleştirilebilir. En az üç ay, en fazla ise on iki ay sürer. Akademik eğitimin farklı aşamalarında tekrar tekrar faydalanılabilir. Yani bir öğrenci lisans, yüksek lisans ve doktora da ayrı ayrı on iki ay olmak üzere toplam otuz altı ay gibi bir süreyle Erasmus öğrenim hareketliliğinden yararlanabilir. Öğrenim hareketliliğine başvuruda lisans için dört üzerinden iki nokta iki, yüksek lisans ve doktora için dört üzerinden iki buçuk not ortalaması şartımız vardır. Üniversitenin yapacağı sınavdan alınan dil puanı ve not ortalaması üzerinden yapılan sıralamada Erasmus hibesinden yararlanacak öğrencilerimiz şeffaf bir şekilde belirlenir. Hibe miktarı öğrencilerin gideceği ülkelere göre Avrupa Birliği tarafından belirlenmekte ve hibeler aylık olarak ödenmektedir. Erasmus öğrencisi kabul eden üniversitelerde gelen öğrencilerin karşılaşabilecekleri problemleri ve kültür şokunu önlemek, adaptasyon sürecini kolaylaştırmak üzere Erasmus Exchange öğrenci kulüpleri bulunmaktadır. Bu kulüpler çeşitli etkinlikler yoluyla gelen öğrencileri sosyal yaşama dahil etmeye ve sosyal faaliyetlere katılımlarını arttırmaya yönelik çalışmalar yapmaktadır.
Staj hareketliliği ise öğrenim süresi içinde veya öğrenimin bitmesini takip eden bir yıl içinde gerçekleştirilebilir. Bu hareket türünde staj yapacağı yer ile öğrencinin birebir iletişime geçmesi beklenir. Staj hareketliliğinin süresi en az iki ay, en fazla on iki ay olarak belirlenmiştir. Üniversiteler ve araştırma merkezlerinin yanı sıra Erasmus programı rehberinde yer alan ve alan işletme tanımına uyan tüm kuruluşlarda staj yapma hakkı öğrencilerimize tanınmıştır. Her türlü hareketlilikte hibelerin yüzde sekseni gitmeden önce, geri kalan kısmı ise hareketlilik tamamlandığında ödenmektedir. Personel eğitim alma ve verme etkinliği ise akademisyenlerimize yönelik bir Erasmus hareketliliğidir. En az iki gün, en fazla iki ay süreyle Avrupa Birliği ülkelerinde EÇE sahibi bir yükseköğrenim kurumunda ders alma veya ders verme imkanı sunar. Hareketlilik kapsamında en az sekiz saatlik bir ders verme veya ders alma etkinliği bulunması zorunludur. Bu hareketlilik, akademik personelin farklı üniversitelerdeki eğitim sistemlerini tanıması, ortaklaşa akademik ve eğitsel etkinlikler gerçekleştirebilmesi ve uluslararasılaşmaya katkıda bulunmasını amaçlamaktadır. Personel hareketliliği hem bireylerin şahsi becerilerinin gelişimini hem de kurumlar arası iletişim ve etkileşimin artmasını hedeflemektedir. Kısaca özetlemek gerekirse Erasmus bir dil edinimi programı değildir. Ayrıca yurt dışı öğrenim ve staj hareketliliklerinde kişilerin tüm masraflarını karşılama amacı da taşımamaktadır. Erasmus programı yurt dışı eğitim hareketliliğini gerçekleştirmek isteyen öğrenci ve akademisyenlere ekonomik açıdan destek sunan, bürokratik açıdan ise yol gösteren bir programdır. Akademik öneminin yanı sıra Erasmus'u değerli kılan bir boyutta bireysel ve toplumsal yaşama sunduğu katkılardır. Erasmus programının sunduğu alt dallar kişilerin değişik kültürleri tanımasına olanak sağlar, öğrenci ve eğitimcilere çok kültürlü ortamlarda ders alma ve izleme imkanı sunar, uluslararası bir çevre edinimine katkıda bulunur, katılımcıların iletişim becerilerini geliştirir, eğitim sonrasında mesleki anlamda gerekli ve önemli bağlantılar kurulmasını kolaylaştırır. Tüm bunların sonucu olarak da kişisel ve profesyonel yaşamda bireylerin bilgi, beceri ve özgüvenlerinin artmasına katkıda bulunur. Erasmus bünyesi programında gerçekleştirilecek hareketliliklere ilişkin başvuru şartları, başvuru süreçleri ve sınav tarihleri hakkında ayrıntılı bilgi fakültenizin Erasmus Koordinatörlüğü sayfasında yer alacaktır. Bunun yanı sıra birebir Erasmus hareketliliğine katılamadığınız dönemlerde de Erasmus Kulübümüzün etkinliklerinde rol alarak gelen öğrencilere destek olabilir, sosyal çevrenizi genişletebilir, kültürler arası ortamlarda çeşitli aktiviteler gerçekleştirme fırsatını bulabilirsiniz.
Sevgili öğrencilerimiz, aklınıza takılan diğer sorularla ilgili sosyal medya hesaplarımızdan veya mail adresimizden bize ulaşabilir ve tüm sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Bunların yanı sıra ihtiyaç duymanız durumunda ofisimizi fiziksel olarak ziyaret edip bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu ve başarılı bir dönem diliyorum. Sağlıcakla kalın.